Allahu Ekber, Allahu Ekber Allahu Ekber, Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü enne muhaf Elhamdülillah Esanlarımızın okundu Bekleyiş bitti Yavrularımız kardeşlerimiz elhamdülillah yemeklerine uğraşıyorlar Rabbim bu hayra vesile olan tüm bağışçılarımızdan Rabbim binlerce kez razı olsun inşallah. Onları da açlıkla, yoklukla, kıtlıkla imtihan eylemesin inşallah. Ahi, ahi, ahi. Da, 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 da. Ne güzel bir iş başardınız. Saatlerdir bekleyen elhamdülillah sıkıntı artık sona erdi. Kardeşlerimizin artık yüzü gülecek. Rabbim de inşallah her daim sizlerin yüzünü güldürsün inşallah güzel insanlar diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Afrika'dan selamlar. Esselamu Aleyküm çok kıymetli derişlerini sevenleri, takipçileri. Regaip diliniz mübarek olsun. Afrika'dan selam olsun elhamdülillah. Yetimlerimizle beraberiz, gariplerimizle beraberiz. Sizlerden aldığımız emanetleri elhamdülillah yetimlerimize ulaştırdık. Ne güzel elhamdülillah. Sizler onlara cennet nimetlerinin... Sizler onlara dünya nimetlerinin en güzelini ikram eylediniz. Rabbim de sizlere cennet nimetleri ikram eylesin. Rabbim sizlere Halil İbrahim bereket ikram eylesin. Rabbim gördüklerinizi geri bırakmasın. Bu, bu mübarek ayda, şu üç aylar gibi mübarek bir günde bu kardeşlerimizin iftarlarını, yemeklerini binlerce kilometre uzaklıktan tedarik ettiniz, gönderdiniz ya. Rabbim de sizlerden razı olsun. Bakın elhamdülillah yavrucaklarımız şimdi ezan-ı Muhammedi'yi bekliyorlar. Birazdan inşallah yemeklerine başlayacaklar. Bu hayra vesile olan tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerinden razı olsun inşallah diyoruz. Diğer